Merhaba gençler, kanalıma hoş geldiniz. Hız ve Renk AYT branş denemesini çözmeye devam ediyoruz. Son iki denememiz kaldı. Hemen başlayalım arkadaşlar. Diyor ki aşağıdaki tablo soluk alma ve soluk verme havasındaki diyor baz gazların yüzde oranları verilmiş diyor. Bu bilgilerden diyor hangilerine varılabilir? Hem soluk alma hem de soluk verme havasındaki diyor oksijen oranı karbondioksitten fazladır. Bakın alınan havadaki oksijen %21, verilen havadaki oksijen %16 görüyor musunuz? Karbondioksite bakın alınan havada 0,04, verilen havada ise 4,9. Yani ikisinde de hem soluk almada hem soluk vermede oksijen karbondioksitten daha fazladır. Bu doğru arkadaşlar. Diyor ki soluk alma havasının nem oranı diyor. Bakın soluk almanın nem oranı düşükmüş. Soluk verme havasının nem oranından fazladır diyor. Tam tersi demesi lazım. Yanlış oldu bu. Diyor ki azot ve argon gazının soluk alma ve soluk verme havasındaki oran aynı olması bu gazların vücutta tüketilememesiyle ilgilidir. Bakın hem aldığınızda hem verdiğinizde oranlar değişmiyor. Tüketilememesi demeyeyim de bağlanamaması ile alakalı. Mesela diyelim ki oksijen niye azalıyor? Çünkü oksijen tutan hemoglobin var. Tamam mı? Kanda hemoglobin tuttuğu için ne oluyor? Bunu yakalayabiliyorsun. Ama azot tutan arkadaşlar bir şey olmadığı için bizim kanımızda ne yapıyoruz? Aldığımız azotu dışarı veriyoruz. O yüzden biz azotu neyle almak zorundayız? Yediklerimizle, içtiklerimizle almak zorundayız değil mi? Dolayısıyla arkadaşlar bu da tutulamaması desek daha güzel olur. Tutulamaması ile alakalı diyebiliriz. Cevabımız 1 ve 3 oluyor. Sinir sisteminde impuls oluşumu ve iletimi ile ilgili diyor hangileri doğrudur? Bir sinir kordonu diyor. Burada sinir telinden bahsetmiş. Farkı bir görelim arkadaşlar. Bakın sinir telinde bulunan nöronların eşik şiddetleri aynıdır. Atıyorum 5 voltla uyarılıyor. Üçü de. Ama sinir kordonu arkadaşlar içinde farklı eşik şiddetlerine sahip sinir telleri barındırıyor. Atıyorum bu 5 voltla uyarılıyor. Bu 10 voltla, bu da 15 voltla uyarılıyor. Diyor ki bir sinir kordonuna yani buna uyartı verdiğimiz zaman uyarının büyüklüğü arttıkça diyor uyaran nöron sayısı da artar. Şimdi diyelim ki 5 voltla uyardığımız zaman ne oldu? Sadece bakın bu uyarılır. Çünkü diğerinin eşik şiddetini yakalayamadık. Ama 10 voltla uyardığımız zaman hem bu hem bu uyarılıyor. Yani uyarılan sinir sayısı bakın ne yapıyor? Artıyor. 15 voltla uyardığımız zaman bakın üçü beraber iletiyor uyartıyı. Dolayısıyla uyarılan nöron sayısı artıyor. Bunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Diyor ki bir sinir teline gelen uyarının diyor şiddeti arttıkça, yani 5 volt veriyorduk buna, tamam mı? Şimdi 10 volt veriyoruz. Arttıkça diyor impuls iletim hızı artar. Arkadaşlar hız değişmez biliyorsunuz. Hızı değiştiren faktörler neler?
Hızı değiştiren arkadaşlar miyelin kılıf olabilir. Yani yapısal şeyler bunlar. Miyelin kılıf varsa hızlıdır, yoksa yavaştır. Başka aksonun çapı arkadaşlar. Aksonun çapı arttıkça iletim hızlanıyor biliyorsunuz. Bir de arkadaşlar sıcaklık, tabii enzimatik reaksiyonlar var ya, ATP üretiyorsun falan filan. Aktif taşımalar yapılıyor. Sıcak arkadaşlar etkileyebilir iletim hızını diyoruz. Soracağın için arkadaşlar şimdiden söyleyeyim. Ranvier boğum sayısının iletimi nasıl etkilediği ile ilgili net bilgiler yok, tamam mı? Net bilgiler olmadığı için arkadaşlar artırır veya azaltır diyemiyoruz Ranvier boğum sayısı ile ilgili olarak. İletim hızı değişmez dedik arkadaşlar, uyartı şiddeti artarsa. Peki ne değişir? Yani diyelim ki 5 volt uyardığımız zaman bunu 10 volta çıkarsak ne değişir? Arkadaşlar iletim sayısı artar. Bakın iletim sayısı ne demek? Frekans demek. Frekans. Yani diyelim ki 5 volt uyardığımız zaman işte 10 kez iletiliyorsa 10 volt uyardığımız zaman sallıyorum 30 kez iletiliyor. Merkez arkadaşlar çok uyarıldığı için bu sefer arkadaşlar merkezin tepki şiddeti artar. Merkezin tepki şiddeti artar diyebiliriz. Tepki şiddeti artar. Efektöre gidiyorsa efektörün tepki şiddeti artar diyebiliriz yani. Nöronun miyelinli olup olmaması tabii ki hız arkadaşlar etkiler. Aksonun çapı arttıkça iletim ne yapar dedik? Hızlanır. O yüzden cevabımız ne oldu? 1 ve 3 oldu. Doğal bir kara ekosisteminde diyor birlikte yaşayan 3 farklı popülasyonun gelişme durumları verilmiş. Diyor ki bunlarla ilgili hangileri doğrudur? Ekosistemde Z türüne ait popülasyon zamanla yok olur diyor. Arkadaşlar buna bakarak söyleyemeyiz. Azalmış ama yok olup gider diyemeyiz. Y türü diyor ekosistemdeki diğer türlere doğal döngüsünü devam ettirerek yaşayabilir. Yani üçü de arkadaşlar yaşayabilir ki burada herhangi bir sıkıntı gözükmüyor. Artıp azalmışlar. Baskın tür değişmiş yani. Başlangıçta baskın olan nedir? Z türü değil mi? Bakın en fazla birey sayısına Z sahip. Daha sonra ne olmuş bu? X olmuş arkadaşlar. Baskın tür değişmez. Buna biz ne diyoruz arkadaşlar? Süksesyon diyoruz değil mi? Süksesyon gerçekleşmiş diyebiliriz. Cevabımız ne oldu arkadaşlar? Edirne mi oldu? İnsanda organ sistemlerini oluşturan bazı dokuların da görevlerine ilişkin bilgiler verilmiş. Diyor ki dokuları eşleştirdiğinizde hangisi dışta kalıyor? Embriyonik dönemde oluşur, sonra kemik dokuya dönüşür. Nedir bu arkadaşlar? Kıkırdaktır değil mi? Bakın kıkırdak doku embriyo döneminde omurgalıların iskelet kıkırdaktır. Daha sonra kemikleşiyor. Köpek balıklarında biliyorsunuz kıkırdak olarak kalıyor. Kedi balıklarında, vatoz balıklarında, köpek balıklarında kıkırdak olarak kalıyor. Kıkırdak dokunun ara maddesi ne diyorduk arkadaşlar? Kondrin diyorduk. Hücreleri ne diyorduk? Kondrosit diyorduk. Kondrosit. Ne vardı? Hiyalin kıkırdak vardı. Elastik kıkırdak, bir de fibroz dediğimiz lifli kıkırdak bulunuyor idi. Fibroblast, mast hücreleri, makrofajlar bu hangi dokuya ait arkadaşlar bunlar? Temel bağ dokuya ait. Temel bağ dokuya aittir.
Fibroblastlar neydi arkadaşlar? Bağ dokunun temel hücreleriydi. Ara maddede bulunan elastik ve kollagen lifleri üretiyorlardı bunlar. Lifleri üretirler. Mast hücreleri ne yapıyordu arkadaşlar? Heparin ve histamin salgılıyordu. Heparin ne işe yarıyordu? Kanın damar içinde pıhtılaşmasını engelliyordu. Histamin ise arkadaşlar ne yapıyordu? Damarın geçirgenliğini artırıyordu. Makrofaj neydi? Bir çeşit akyuvardı ve fagositozda mikropları ham yapıyor idi. Dolayısıyla bu nedir? Temel bağ doku. Temel bağ dokuyu bulduk arkadaşlar. Ondan sonra kıkırdağı da bulduk. Aktin miyozin nerede bulunur arkadaşlar? Tabii ki kaslarda bulunur değil mi? Kas dokuda kasılmayı sağlayan aktin miyozin iplikler. Vücudun tüm boşluklarını örterek, döşeyerek koruma nedir bu? Epitel değil mi? Ve uyarıların alınması arkadaşlar şaşırtmasın sizi. Bakın sorunun zaten esprisi orada. Bunu kim yapıyor? Bunu duyu epiteli yapabiliyor. Duyu epiteli uyarıları alabilir arkadaşlar. Zamanla sinir hücrelerine dönüşmüş gibidirler bunlar. Tamam ama epiteldirler tabii. Epitel kökenlidirler. Epitel dokuda arkadaşlar örtü epiteli var bakın. Örtü değil mi? Salgı epiteli vardı. Bezler oluşuyordu. Salgı bezleri. Bir de ne vardı? Duyu epiteli vardı. Gördüğünüz gibi cevabımız ne oldu arkadaşlar? Sinir doku ile ilgili burada bir bilgi verilmemiş. Kanda bulunan çeşitli yapılar da verilmiş diyor. Bu yapıların diyor eşleştirilmesi, görevleri falan hangisinde doğru verilmiş. Albümin globulin ne yapıyordu arkadaşlar? Bunlar kanın ozmotik basıncını ayarlıyordu. Kanın ozmotik basıncını ayarlamada görev alıyordu. Kimle beraber? Özellikle globulin dediğimiz proteinlerle birlikte. Alyuvarlar yapısında kana kırmızı renk veren hemoglobin var. Olgun alyuvar organellerini ve çekirdeklerini kaybetmiş. Hemoglobin ne yapıyor? Oksijen ve karbondioksiti tutup taşıyabiliyor. Bunları taşımada görev alıyor. Akyuvarlar vücudun arkadaşlar savunma elemanlarıdır değil mi? Bağışıklıkta görev alıyor. Bağışıklıkta görev alıyor. Kan pulcukları arkadaşlar ne yapıyordu? Kanın damar dışında pıhtılaşmasını sağlıyor diyorduk. Ozmotik basınç arkadaşlar A'dır. Bağışıklık sistemi arkadaşlar C'dir. Oksijen ve karbondioksit taşıyan B'dir. Pıhtılaşmayı sağlayan da arkadaşlar D'dir. Cevabımız Edirne oldu. İnsanda sperm ve yumurta oluşumuyla başlayıp gametlerin birleşmesiyle devam eden süreçte diyor meydana gelen bir dizi olay şöyledir. Döllemenin öncesinde ve döllemenin sonrasında. Döllemenin öncesinde ne olması lazım? Gametlerin oluşması lazım değil mi? Yani sperm ve yumurtanın oluşması lazım. Ondan sonra döllendikten sonra zaten gelişme falan filan aşamaları olacak değil mi? Demek ki dölleme öncesinde ne yapmamız lazım? Bizim sperm yapımı ve yumurtanın yapımını gerçekleştirmemiz lazım. Nedir bu oogenez arkadaşlar? Bakın yumurta üretimidir. Yumurta yapımıdır bu. Spermatogenez arkadaşlar sperm yapımı demek. Sperm yapımı. Demek ki bunlar ne olacak arkadaşlar? Dölleme öncesi olacak. Döllemeden sonra ne oluyor arkadaşlar? Zigot seri mitoz bölünmelere başlıyor. Bunlara biz ne diyoruz arkadaşlar? Segmentasyon diyoruz. Seri mitoz bölünmeler. Zigotun gerçekleştirdiği.
Daha sonra ne oluyor? Segmentasyondan sonra morula, değil mi? Morula, ondan sonra blastula, sonra gastrula derken farklılaşma başlıyor. Derken histogenez yani doku farklılaşması derken organogenez, organ farklılaşması falan filan böyle devam ediyor. Demek ki 2 ve 3 dölleme öncesi olacak arkadaşlar. 1 ve 4 döllemeden sonra olacak. Cevabımız Bursa olacak. Aşağıdaki şekilde adrenal medulla. Ne demek adrenal bez? Böbrek üstü bezi. Medulla demek öz bölgesi demek. Yani kabuk bölgesinden kortizol ve aldosteron salgılanırken öz bölgesine ne salgılanıyor arkadaşlar? Adrenalin, adrenalin ve nöradrenalin salgılanıyor. Nöradrenalin. Bunun diyor karaciğer etkilemesi verilmiş. Ne yapıyormuş arkadaşlar? Karaciğer etkiliyor. Karaciğerde diyor hangilerini tetikler diyor bize arkadaşlar. Adrenalin bir özelliği neydi arkadaşlar? İşte dolaşımı hızlandırıyor, solunumu hızlandırıyor, kan şekerini artırıyor değil mi? Kan şekerini artırır. Kan şekerini artırması için karaciğere ne demesi lazım? Glikojen depola mı demesi lazım? Hayır. Glikojenleri glikoza parçala kana ver demesi lazım. Biliyorsunuz adrenalin arkadaşlar salgılandığı zaman sempatik sinirlere beraber etki gösteriyor. Sempatik sinirler ne yapar arkadaşlar? Sindirimi yavaşlatır. Bakın safra üretimi ne yapar? Hızlanmaz. Provitamin A'dan A vitamini sentezlenmesine arkadaşlar zaten adrenalinle bir ilgisi yok. Cevabımız Adana olacak. Canlılar dünyasında ATP elde etme olayları çoğunlukla diyor solunum olmasına karşın bazı canlılar fermentasyon adı verilen süreçlerde ATP üretebilmektedir. Bunu arkadaşlar görüyorsunuz sorularda fermentasyon solunum olarak kabul edilmiyor. ATP sentezleme yöntemi, yani solunum deyince aklımıza ne gelecek o zaman? Oksijenli ve oksijensiz solunum gelecek. Ama fermentasyon da arkadaşlar ATP sentezleme süreçlerinden bir tanesi solunum gibi yani. Fermentasyon olayı şematize edilmiş. Çok sayıda fermentasyon çeşidi var. Ama sizin bilmeniz gereken iki tane fermentasyon var. Birisi etil alkol fermentasyonu, bir de laktik asit fermentasyonu. Glikoliz evresi arkadaşlar biliyorsunuz tüm solunum çeşitlerinde işte fermentasyonda filan ortaktır. Glikoliz ne demek glikoliz? Glikozun piruvik asite kadar parçalanması. Bu esnada ne oluyordu ilk başta arkadaşlar? İki tane ATP glikozun aktifleşmesi için harcanıyor. Defosforilasyon. 4 tane ATP arkadaşlar sentezleniyor. Hangi yöntemle? Substrat düzeyinde fosforilasyonla. 2 tane NAD hidrojen yakalıyor ve indirgeniyor. 2 tane NADH oluşuyor. Burası ne? Glikoliz. Bundan sonraki evreye biz ne diyoruz arkadaşlar? Son ürün evresi diyoruz. Son ürün evresi. Bu evrede ATP sentezi yok. Ne oluyor bakın? Etil alkol ve karbondioksit oluşuyor. Bakın şu esnada şurada oluşan NADH hidrojeni yakalamıştı ya, iki tane NAD hidrojenleri yakalamıştı. Burada hidrojenlerini vererek ne yapıyor arkadaşlar? Yükseltgeniyor, NAD'a dönüşüyor. Bakın burada indirgendi, burada yükseltgeniyor.
Aynı şey burası için de geçerli bakın. Üretilen iki tane NAD hidrojenlerini veriyor arkadaşlar ve NADH NAD'a dönüşüyor. Burada tekrar ne yapmış oldu? Yükseltgenmiş oldu. Glikolizde indirgenmişti. Hangisi söylenemez diyor bize. Bir numaralı tepkimede substrat üzerinde fosforisyon gerçekleşir. Zaten yazdık bakın. SDF. Bu doğru. 2'de diyor hücrenin pH'i düşer. Niye? Çünkü karbondioksit biliyorsunuz asidiktir. Asidik molekül artarsa ortamda asidik artar, pH azalır. 3 numaralı tepki memeli bir hayvan diyor her hücresinde. Arkadaşlar bizde nerede olur bu? Bizim her hücremizde olmaz. Çizgili kaslarımızda olur. Başka nerede olur? Bir de arkadaşlar olgun alyuvarımızda olur. Olgun alyuvarda da görülebilir. Dolayısıyla arkadaşlar bu yanlış oldu. Her hücremizde olmaz. Bir numaralı tepkimede NAD indirgeniyor. Evet burada arkadaşlar NAD hidrojenleri yakaladığı için indirgendi. 2 ve 3'te diyor ATP sentezi gerçekleşmiş. Bakın son ürün evresinde ATP sentezi olmaz. Sadece NAD'lar yükseltgeniyor. Burada bir de karbondioksit açığa çıkıyor. Bu şekilde arkadaşlar son ürünler oluşuyor diyoruz. Cevabımız Ceyhan oldu. Böbreklerde meydana gelen aşağıdaki olaylardan diyor hangisinin gerçekleşmesi idrar oluşum sürecinde ATP harcandığına kanıt olarak gösterilebilir. Arkadaşlar biliyorsunuz böbrekte 3 tane temel olay var. Neydi bir tanesi? Süzülme. Süzülme. Diğerine geri emilim. Geri emilim. Bir diğerine arkadaşlar salgılama veya aktif boşaltım. Salgılama ya da aktif boşaltım. Biliyorsunuz süzülme arkadaşlar yüksek kan basıncının etkisiyle oluyor. Burada ATP harcanmaz. Difüzyonla oluyor zaten. ATP harcanmıyor. Geri emilim de arkadaşlar suda mesela ATP harcanmıyor. Ozmoz oluyor ama diğer moleküllerin geri emilimde arkadaşlar ATP harcanıyor. ATP harcanır. Difüzyon ve aktif taşıma görülüyor. Salgılama da zaten bakın aktif diyor. Dikkat edin. ATP harcanıyor. Bize neyi soruyor? Harcandığına kanıt olarak gösterilebilir. Dolayısıyla geri emilim salgılama ile ilgili bir şey arayacağız herhalde. Bir bakalım soruya. Diyor ki proksimal tüpteki süzüntünün Henle kulpunu ilerlemesi. Arkadaşlar süzüntü zaten hücre dışında ilerliyor. Boşlukta ilerliyor. Bunun esnada ATP boşlukta zaten ATP olmaz ki. Niye harcansın orada ATP? Bunu söyleyemeyiz. Glomerulusta kan basıncının etkisi süzülme. Arkadaşlar süzülmede ATP harcanmaz dedik. Penisilin gibi ilaçların diyor distal tüpe salgılanması diyor. Bakın salgılamada ATP harcanıyor. Henle kulpun inen konuda suyun geri emilmesi. Arkadaşlar su ozmozla geri emiliyor bakın. Su ozmozla geri emildiği için arkadaşlar ATP harcanmaz. İdrar toplama kanalında sıvının havuzcukta toplanması. Burada kanallarda arkadaşlar sıvı gidiyor zaten. Boşlukta ilerliyor. Hücre dışı zaten buralar. Buralarda ATP harcanmasını biz beklemiyoruz. Öğretmen sindirim sistemini anlatırken diyor insan sindirim sisteminde meydana gelen bir dizi olay şöyle sıralıyor. Besinin kokusunu aldığında tükürük salgısı artar. Arkadaşlar bakın üç çeşit uyarılma var. Bir tanesi sinirsel uyarılma. Yani sindirim sistemi, mide filan ne yapıyor arkadaşlar? Sinirsel uyarılabiliyor. Bir diğerini hormonal uyarılma. Hormonal uyarılabiliyor. Bir diğerini arkadaşlar mekanik uyarılıyor.
Sinirsel uyarılma ne demek arkadaşlar? Beyin haber gönderiyor tükürük bezine, mideye, işte bağırsaklara haber gönderip oradaki salgıları artırıyor. Hormonal uyarılmadan kastımız ne? İşte gastrin hormonu, sekretin hormonu, kolesistokin hormonu ne yapıyor arkadaşlar? Bunlar sindirimi düzenliyor. Mekanik uyarılmadan kastımız ne? Diyelim ki yemekler yuttuğunuz zaman gidiyor midenin duvarına falan çarpıyor falan ya, işte ne yapıyor? Mide içinde besin olduğunu ne yapıyor? Anlıyor. Ona göre ne yapıyor? Salgıyı artırıyor. Bu da nedir? Mekanik uyarılmadır. Şimdi bize ne diyor? Hormonal ve sinirsel uyarılmalar hangileridir diyor bize. Bakın besinin kokusunu aldın. Beyinde değerlendirildi bu. Ne oldu? Beyin ne yaptı? Tükürük bezine haber gönderdi. Nedir bu? Sinirsel bir uyarılmadır. Midedeki diyor kimusun 12 parmak bağırsağına girdiğinde pankreas öz suyu salgılanır diyor. Arkadaşlar midedeki asidik kimus ince bağırsak duvarına değdiğinde, 12 parmak bağırsağına değdiğinde ne oluyor arkadaşlar? Buradan kana sekretin ve kolesistokin hormonları veriliyor. Sekretin ve kolesistokin hormonları ne yapıyor arkadaşlar? Gidiyor işte karaciğeri, safra kesesini, pankreası etkileyerek bunların salgısını artırıyor diyebiliriz. Nedir bu arkadaşlar? Hormonal bir uyarılmadır. Hormon, buna sinir dedik. Yağ bakımından zengin kümus diyor duodenuma geçtiğinde safra sıvısı salgılanıyor. Bu da ne yapıyor arkadaşlar? Aynı şekilde sekretin ve kolesistokin arkadaşlar salgılamasını uyardığı için ben genel olarak ikisini beraber aynı şeyi söyledim. Dikkat edin. Sekretin ve kolesistokin ne yapıyor? Gidiyor. Hem karaciğeri hem de pankreası uyarıyor dedik. Bu da nedir arkadaşlar? Hormonal bir kontroldür. Besinlerin ağızda çiğnenmesiyle birlikte tükürük salgısı artar diyor. Bakın besini gördüğümüz zaman aynı şekilde bakın çiğnediğimiz zaman beyin ne yapıyor arkadaşlar? Tükürük bezini uyarıyor. Bu da nedir arkadaşlar? Sinirsel bir kontroldür. 1 ve 4 sinirseldir. 2 ve 3 arkadaşlar nedir? Hormonaldir. Zaten tükürük bezi arkadaşlar hormonal şekilde uyarılmıyor biliyorsunuz. Hücrelerde diyor çeşitli görevler üstlenen RNA molekülleriyle ilgili biliyorsunuz 3 çeşitli RNA var. mRNA şifreyi ribozoma taşıyor. tRNA ne yapıyor? Amino asitleri ribozoma taşıyor. rRNA ne yapıyor arkadaşlar? Ribozom yapısına katılıyor. Diyor ki hangileri doğrudur? DNA'nın kalıp ipliğine göre RNA polimeraz enzimi kullanılarak sentezlenir. Arkadaşlar zaten bakın DNA'dan RNA sentezlenmesine biz ne diyoruz? Transkripsiyon diyoruz. Transkripsiyon ve bu esnada RNA polimeraz görev alıyor. Zincirleri birbirinden ayırıyor. Kalıp zincirin karşısına arkadaşlar ne yapıyor? Yeni RNA zinciri kuruyor. Evet, bunu yapan RNA polimeraz arkadaşlar. Doğru, bunu söyleyebiliriz. Nükleotit ve amino asitlerin oluşuyor. Arkadaşlar RNA'nın yapısında ne var? Nükleotit var. Adenin, guanin, sitozin, urasil bazları var. Riboz şekeri var, değil mi? Fosfat var. RNA'yı sen hidroliz ettiğin zaman amino asit ortaya çıkmaz ki bakın. Amino asit arkadaşlar DNA'nın yapısına da katılmaz. RNA'nın yapısına da katılmaz. Dikkat edin. Ama kromozom deseydi kromozomda ne var? DNA artı protein var. O zaman amino asit alırdınız. Ama DNA ve RNA'nın yapısında ne yoktur? Amino asit yoktur. Riboz şekeri zaten var arkadaşlar RNA'da.
Çift zarlı organel nedir? Mitokondridir, değil mi? Kloroplasttır. Plastitler falan diyebiliriz. Bunların kendi DNA'sı var zaten biliyorsunuz. Kendi RNA'ları var. Kendi ribozomları var. Dolayısıyla arkadaşlar bunların yapısına RNA olduğunu söyleyebiliriz. Cevabımız ne oldu arkadaşlar? Denizli mi oldu? Özdeş 3 bitki yaprağı farklı dalga boylarında ışıkla aydınlatılarak fotosentez yapmaları sağlanıyor. Diğer tüm koşulların eşit olduğu bir ortama yaprakların ürettiği monosakarit miktarı çoktan doğru. Fotosentez ne diyor bize arkadaşlar? En fazla bakın dalga boylarına göre grafiğimizi çizersek mor mavide yüksek, yeşilde en az, kırmızıda da arkadaşlar yüksek bakın. Malum yastık değil mi? Bakın mor, mavi, yeşil, işte sarı, turuncu diyelim, kırmızı değil mi? Kırmızı. Dolayısıyla bakın arkadaşlar kırmızı da yüksektir. Kırmızı da en yüksektir. Turuncu da biraz da arkadaşlar azdır. Tabi yeşil de en azdır. Çok fazla dediğine göre arkadaşlar en fazla fotosentez kırmızıda olur. Sonra turuncu da olur. En az arkadaşlar yeşilde oluyor. Neden yeşilde en az oluyor arkadaşlar? Çünkü magnezyum var ya klorofilin yapısında. Magnezyum yeşili yansıtıyor. Yeşili yansıttığı için arkadaşlar fazla soğurmuyor. Fotosentezde soğurlu ışıklı oluyor zaten. O yüzden yeşilde fotosentez en az oluyor ama sıfır değil, dikkat edin. Protein sentez aşamalarında olan transkripsiyon sırasında diyor hangileri gerçekleşir? Evet, transkripsiyonda ne dedik arkadaşlar? DNA'dan sen RNA üretiyorsun. Tamam. Ribonükleotitler tüketilir. RNA'nın yapısına ne katılacak? Ribonükleotitler katılacak değil mi? Adenin, urasil, guanin, sitozin, işte riboz şekeri var bunlarda, fosfat var, nükleotitler var yani. Bu tüketilir arkadaşlar. Amino asit sentaz enzimiyle diyor amino asitlerin tRNA'ya bağlanması diyor. Arkadaşlar transkripsiyon sırasında bu olmaz ki. Bu ne zaman olur? Translasyonda olur. Yani translasyon olacaksa yani bu diyelim ki mRNA olsun bu. Ribozoma gidecek, bağlanacak filan. Ribozoma bağlandıktan sonra tRNA ne yapacak arkadaşlar? Sitoplazmadaki serbest amino asit buraya taşıyacak. Amino asit sentaz enzimiyle diyor amino asitlerin tRNA'ya bağlanması bu transkripsiyon sırasında olan bir şey değil. Bu translasyondan hemen önce olması gereken amino asitlerin tRNA'ya bağlanıp ribozoma taşınması gerektiği zaman olacak olan bir durum. Translasyonda olur diyebilirsiniz kabaca yani. Transkripsiyonda olmaz. Nükleotit arasında fosfodiester bağlar. Zaten şu nükleotit birbirine nasıl bağlanacaklar? Fosfodiester bağlarla bağlanacaklar işte. Cevabımız Denizli olacak. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.